Bu minnak kuş aslında tam bir katil. Ama sadece bir kaktüs katili. Bu bir alaycı kuş. O minnak bağırsaklarında Tristerix tohumlarını taşıyor. Gözüne kestirdiği bir kaktüse konuyor ve minik popişiyle kaktüsün üzerine bir güzel taharetleniyor. Dışkısı hemen kaktüsün yüzeyine yapışıyor ve kaleyi içten fethetmek için geceyi bekliyor. Gece olunca kaktüs karbondioksit salımı için gözeneklerini açıyor, bakteri de açılan bu gözeneklerden içine bir Truva atı gibi giriveriyor. Kaktüsün dişinden tırnağından arttırarak içinde biriktirdiği suyu kullanıyor ve onu içeriden bir güzel yemeye başlıyor. 18 ayın sonunda kaktüsü tamamen parçalayarak kaktüse kırmızı renkte çiçekler açtırıyor. Diğer kuşlar bu çiçekleri tekrar tohumlayarak kaktüsü beyaz meyve veren bir açık büfeye dönüştürüyor. Meyveler olunca katil olay yerine tekrar geri dönüyor ve bu kısır döngüyü devam ettiriyor.